Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eylül Şimşek. Bugün yine vlog tarzı bir video ile karşınızdayım. Kar tatili oldu burada. Aslında bizim okulun buraya yağmıyor ama İstanbul'da yağıyor yani çoğu yere. O yüzden tatil yaptılar. Bugün Perşembe. Belki yarın da tatil olur ama o da belli değil. Bu yüzden ben de vlog çekmeye karar verdim. Okul olmadan ki bir günümü çekmeye karar verdim. Şu an saat 10.47. Ben 8.30'da falan uyanmıştım. Ama telefona falan baktım yani. Çünkü sabahları böyle productive bir şeyler yapamıyorum. Bu yüzden şimdi sinema odasına geldim. Kitap okuyacağım biraz. Ondan sonra öğle yemeğine giderim belki. Sonra da arkadaşımla dışarı çıkacağız. Şimdi kitap okuyacağım. Suyumu ve kitabımı aldım. Kombinim böyle. Çok güzel kar yağıyor. Şimdi makyajımı yapacağım. Ama buralar da şey olmuş. Şu an gözlerimin kar çekmesini bekliyoruz. Bitti. Sonunda. Yürümeye devam. Elsiva'ya geldik şu an. Eldiven alacağız. İstediğimiz eldiveni bulamadık. O yüzden çıktık yani, almadık. Şimdi biraz yürüyüp tramvaya bineceğiz.
Şu merdivenler çok güzel. Uzun zamandır kar görmemiştim. Arabanın üstünde buldum. Burası da Rum Lisesi'ymiş ve çok güzel. Detayları falan çok güzel yani. Ama içine giremiyoruz. Başka bir tarafını bulduk. Bayağı güzel cidden. Şurada da manzara var yine. Şuradaki evler güzel. Bence geri dönmeliyiz. Tamam, gidelim. Aa, şu evlere bak. Oha, bu ne? Böyle bir yere geldik şimdi. Şimdi bir kilise bulduk. Gezeceğiz bakalım. Merhaba. Ne yapıyorsun? Uy bebek. Çok tatlı.
Artık geri dönüyoruz çünkü hava çok soğuk. Yani donacağız birazdan. Anca geldik okula valla. Üstümü falan değiştirdim şu an. Bugünkü yemeği beğenmedim. Bu yüzden yemek söyledim. Onu bekliyorum. Yemeğimi yedikten sonra da okula gidip ders çalışacağım. Şimdi çalışmaya gidiyorum çünkü yurtta yapacak daha iyi bir işim yok. Ama hava da çok soğuk. Yine de okula kadar dayanacağım. Geldim okula şimdi. Eşyalarımı koyayım, hemen derse başlayayım. Saat 10 oldu, o yüzden artık gitmeye karar verdim. Sadece biyoloji çalışabildim. Çünkü konuyu anlamam biraz uzun sürdü. Bu arada yarın da tatilmiş. O yüzden belki biraz geç yatarım. Duş falan alacağım. Yerleri kar tutmuş. Çok güzel. Şimdi arkadaşımla kar oynamaya çıktık. Ama burayı sömürmüşler. <laughs> Arka tarafta daha çok vardı. Saçımı da kuruttum. Artık biraz takılıp yatacağım sanırım. Ama yarın da boş yani. Ders çalışırım. Bilmiyorum. Dışarı çıkmam herhalde çünkü çok soğuk. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve sorularınız varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.